Dökülen fayanslar da bak orada var. Onu da göster. Bak orada dökülen.
Otogarın sorunları say say bitmiyor. Dışarıdaki peronların hepsi damlıyor. Bakın çatıdan hepsi oluk oluk su akıyor aşağıya, görüyorsunuz. Bütün milletin eşyaları ıslanıyor. Geçen gün içeriden seramikler adamın milletin başına düştü. Adam kıl payı kurtuldu. Ölümden döndü yani. Defalarca anlatıyoruz, yok. Bunu dile getiriyoruz ama dinleyen yok. Herkes diyor tamam ama yok. Yani ısıtma sistemi bir bölümü var, bir bölümü yoktur. Hem soğutma da öyle, aynı şekilde sıcak da öyle. Bir de peronları görüyorsun yani. İnsan Batman'a yakışmaz bu otogar yani. Yazıktır yani. Ya bir çeki düzen verirsin yani. Burası hepimizin şerefidir yani. Bu Batman'ın otogar böyle mi olmalı yani? Milletin otogarlarına bakıyorsun, gidiyorsun. Ya güzellikten geçilmiyor her tarafıyla, her yönüyle. Yani bir ATM getirmişler, para çekiyorsun, yatıramıyorsun. Bir şey yok yani.
Sıkıntılar çok. Peron düzenlemesi yok. Yeraltı görüyorsun, fayanslar hepsi kırık. 5-6 senedir fayans yok. Yaptığından beri hiçbir bakım yapılmamış. Yani 2006'dan beri burada bir bakım yapılmamış. Peronlara bak, çoğu düşmüş. Kimisinin peronu düzgün değil.
Aynı şekilde öyle devam ediyor. 2006'dan beri ne bakan var ne soran var. Olmazsa halkımıza bir hizmet. Bu yeraltının bazen yolcu düşüyor, ayağını kırıyor, kimisi ayağını kesiyor. Bu fayanslar hepsi kesik. Yani öyle bir çocuk gelse düşerse Allah muhafaza.
Şimdi bu Batman otogarı zaten çöküyor. Hiçbir soru yani çalışma yok. Yani her seferinde geldiğinde diyor işte bu fayanslar değişecek, yok bilmem ne olacak. Aynı manzara. Bir de bu yerleri görüyorsunuz. Hepsi çukur mukur olmuş. Altyapısı hiç yok. Yani sen bir suyu çekiyorsun, en sondan dışarıya kadar yani çekiyorsun. Yani paspaslarla çekiyorsun o suyu çıkarana kadar. Hiçbir altyapı yok. Bir de zaten tavanlar damlıyor. Yani eşyalarımızı bırakacak yer yok. Vatandaş şikayetçidir. Yani vatandaş yani bu çocuk mocuklar geldiği zaman bile bu biz arabaları bile çekemiyoruz. Yani bir eşyası, milletin eşyası geliyor, arabayla çekemiyoruz. Yani bu çukur mukurlardan. Buraya bir düzen getirmesi lazım, bir hizmet vermesi lazım. Yani bu otogar böyle olmuyor olması lazım. Yani koskocaman Batman nüfusu 600 binlere yaklaşmış. Hala biz böyle bir yerlerde yani millet böyle yerlerde çalışıyor. Yani böyle şey mi olur? Ayıptır ya. Yani bu ayıp olmasa ayıp nasıl olur?
Otogarımız zaten komple dökülüyor. Fayanslar dökülüyor, peronlarda sıkıntı var. Peronların bütün fayansları kırıktır. Yani çok bakımsızdır. Oturacak yer yok. Yolcu geldiğinde hiç oturacak yer yok. Yetersizdir. Tabii sıkıntı yaşıyor yani bir eşyasını bile çekemiyor arkasından. Fayanslara takıldığı için. Ve bunları çok dile de getirdik ama hiç kimse buna bir çözüm bulamadı. Yetkililer baktılar, baktıklarına rağmen de gelip yapmadılar. Yani bu otogar biraz çeki düzen vermeleri lazım, biraz bakım yapmaları lazım. Yani Batman'a hiç yakışmayan bir otogardır burası. Batman'a gelen yolcular kesinlikle yakıştırmıyor bu otogarı Batman'a. Fayansların kırık olduğundan dolayı bir peronları çekebilirsiniz zaten. Yetkililer çağrımız budur. Bu otogarı biraz düzene sokmalarıdır.
Batman'ın şu an otogarı hiç çekilmeyecek bir durumda, çok kötü bir durumdadır yani. İstiyoruz ki bütün diğer illerdeki gibi en azından bir yolcunun Batman'a geldiği gibi rahat bir ortamda bir otogara girdiği zaman ki desin ki burası Batman'ın en güzel bir yeridir. Fayanslarımız ondan sonra yani hiçbir şekilde güzel bir şekilde değil yani kırıktır. Kaç sefer de dile getirdik. Yani yapılacak dediler. Ondan sonra en azından 5-6 ay otogar kapalı kaldı pandemide. Ama en azından o zaman yapılabilirdi. Ama hala da yapılmamış. Batman'ın aynası olmuş olmasına rağmen ama bir türlü kendini göstermiyor burada. Yani en azından dışarıdan gelen bir yolcu buraya girdiği zaman diyebilir ki ya Batman'ın otogarı çok güzeldir. Gidiyorsun en kötü küçük bir ilçenin bile otogarı Batman'ın otogarından daha temizdir. Çünkü neticede yani Batman'daki müdürlerin olsun, öğretmenler olsun, onların da aileleri buraya geliyor dışarıdan geldiği zaman. Burayı öyle gördükleri zaman, yani eğer Batman desek otogarı böyleyse demek ki dışarısı nasıldır diyecek. Çünkü ilk dediğin yer ne oluyor? Otogar oluyor, havaalanı olur. Eğer bunlarda da eğer bir sıkıntı varsa zaten Batman'ın en büyük ayıbı budur yani. Yetkililere sesleniyorum, Sayın Valimize öncelikle, aynı zamanda Batman Belediye Başkanımızdır da. Sesleniyoruz ona, bir an önce buraya bir çözüm bulsun.